Merhaba. Bugün gökyüzünde parlayan yıldızların neden parladığını keşfetmek için buradayız. Göz kamaştırıcı yıldızların gizemini açıklamaya hazır mısınız? Aslında yıldızlar muazzam miktarda enerji üreten devasa gaz ve plazma kütleleridir. Bu enerji, yıldızın çekirdeğinde meydana gelen termonükleer reaksiyonlardan kaynaklanır. Yıldızın içerisinde hidrojen atomları helyuma dönüşürken büyük bir enerji açığa çıkar. Ancak yıldızın dış katmanları bu enerjiyi sürekli olarak emer ve yayar. Bu enerji yıldızın parlaklığını ve ışıltısını belirler. Yıldızlar enerjilerini elektromanyetik dalgalar şeklinde yayarak bize ulaştırırlar. Işık dalgaları atmosferimizden geçerek gözlerimize ulaşır ve biz de bu muhteşem parıltıyı görürüz. Yıldızlar farklı parlaklık düzeylerine sahiptir. Bazıları daha solukken, bazıları ise parlak ve göz alıcı olabilir. Bu farklılıklar yıldızların büyüklüklerinden, sıcaklıklarından ve bileşimlerinden kaynaklanır. Büyük ve sıcak yıldızlar genellikle daha parlaktır. Çünkü daha fazla enerji üretirler ve daha yoğun bir şekilde ışık yayarak parlarlar. Ayrıca atmosferimizdeki hava koşulları da yıldızların parlaklığını etkileyebilir. Bulutsuz bir gece gökyüzünde yıldızlar daha net ve parlak görünürken, bulutlu bir gece gökyüzü yıldızları solgunlaştırabilir. Gökyüzünde parlayan yıldızlar, evrendeki büyüklüğümüzü ve yıldızların muhteşem doğasını hatırlatır. Gece gökyüzünü izlerken, binlerce ışıltılı nokta arasında kaybolabilir ve büyülü bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu kadar kısa bir sürede yıldızların parlamasının nedenlerini açıklamak zor olsa da, umarım bu video sizin için bir başlangıç olmuştur. Gökyüzünü keşfetmeye ve yıldızları izlemeye devam edin. Teşekkürler ve